Merhaba arkadaşlar. Tesisat nokta org ailesi olarak kısa kısa eğitim videolarımıza devam ediyoruz. Gönüllü arkadaşlarla birlikte mesleğe ilgi duyan arkadaşlarımıza, büyüklerimize ve bu sektörde çalışan tüm paydaşlarımıza katkı sağlamak amacıyla böyle bir platform oluşturduk. Tabii platform bünyesinde gün geçtikçe çeşitli talepler söz konusu oldu. Onlardan biri de online hesaplardı. Platform üzerinde online hesaplar bölümünü oluşturduk. Burada ihtiyaç duyacağınız sahada gerek proje kontrolü, gerekse proje yönetimi açısından ihtiyaç duyulan hesap modüllerini oluşturduk. E tabi gün geçtikçe bu oluşturulan hesap modüllerinin kişiselleştirilmesiyle alakalı talepler söz konusu oldu. Bunu da hayata geçirmek için bir kullanıcı hesabı eklemeyi planladık. Bu kullanıcı hesabını nasıl oluşturuyorsunuz? Burada kayıt ol sekmesinden giriş yapıyorsunuz. İsim, soyisim, e-mail adreslerinizi giriyorsunuz. Şifrenizi oluşturuyorsunuz. Daha sonra giriş kısmına geliyorsunuz ve giriş yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi Tesisat isminde bir kullanıcı oluşturdum. Bu arada biz gerek bu platformu gerekse bu online hesaplar bölümünü kendi sunucularımızda muhafaza ediyoruz. Çok sayıda kullanıcının kullanabilmesi için ilerleyen dönemde gerek sektör paydaşlarının gerek kullanıcıların sağlayacağı katkıyla sunucumuzu genişlettiğimiz takdirde sınırsız hale getireceğimiz bir yapı oluşturacağız. Ama ilk etapta tabii ki çoklu kullanıcı sağlayabilmek için biz burada beş proje ile sınırladık. beş proje derken herkes burada istediği bir projeyi kaydedebilir. Burada görmüş olduğunuz tüm hesap modülleri içerisinde yer alan hesapları bu proje altında saklayabilir ve günü geldiğinde ister revize edebilir, isterse saklayabilir. Peki bu platform kullanımıyla ama alakalı kısa bir örnek yaparak bu videoyu sonlandırmak istiyorum. Örneğin ısıtma tesisatında radyatör seçimi yapalım. Ee, bunu görüyorsunuz. Geldiği zaman hemen bir radyatör seçimi bölümü görüyorsunuz. Projede herhangi bir projeniz yok diyor. Demek ki proje açmamışız. Dönüyoruz tesisat kısmına. Projelerim ve hesaplama geçmişi var. Projelerime tıklıyorum, boş. Buraya bir he, proje ismi açalım. Örneğin tesisat diyelim. Projeye ekleyelim. Gördüğünüz gibi projemiz eklendi. Daha sonra burada açıklama kısmına opsiyonel hatırlatıcı bir şey ekleyebilirsiniz. Orada her proje üzerinde yer alabilir. Örnek yapalım. Tekrar dönelim radyatör seçimine. Gördüğünüz gibi burada tesisat proje ismimiz geldi. Standart bir radyatör. yüzde on Demir döküm de olabilir, standart da olabilir. Mahal numaramız yüz bir. Mahal adımız salon olsun. Spontane yapıyorum ben bunu. Isı kaybımız iki bin beş yüz watt olsun. Ee, çalışma sıcaklığımız, yani bizim ısıtma sistemindeki kalorifer tesisatındaki çalışma sıcaklığımız. yetmiş elli beş yapıyorum ki elli altı derece yoşma sıcaklığının altından giriş yapsın. Enerji verimli yoşmalı bir kazan kullanabileyim. Ee, yirmi iki derece iç ortam sıcaklığını seçiyorum. P K K P altı yüz kullanıyorum. İlerleyen dönemlerde her modülde bunların ne anlama geldiği ile alakalı detaylı bilgi vereceğiz. Radyatör yüksekliğimiz altı yüzlük olsun diyorum ve hesapla diyorum. Hesapladığımda bana radyatörü seçiyor. Ben bunu gördüğünüz gibi bir önceki kullanıcı kaydı olmadan girdiğinizdeki modüle baktığınızda kaydet seçeneği yok. Burada kaydet seçeneği geliyor. Kaydediyorum. Sonra tesisat bölümüne gidiyorum. Proje hesapları ve hesaplama geçmişine gidiyorum. Burada hesaplama geçmişini görüyorsunuz. Düzenle dediğinizde tekrar dönüp bunu düzenleyebiliyorsunuz. Örneğin ben bunu P K K P altı yüz değil de, e, P K P yirmi bir yapmak istiyorum. Hesapla diyorum. Tekrar bunu kaydetmek istiyorum. Kaydediyor. Sonuç itibariyle geliyorum tekrar hesaplar kısmına, projelerime ve hesaplama geçmişinde biraz önce yapmış olduğum değişikliği ve çıkan, e, sonuçları görmeniz mümkün olabiliyor. Tekrar teşekkür ederim. Kolaylıklar dilerim.